Volkan kelimesi adını İtalya'nın güneybatı kıyılarında bulunan Vulcano adasından alıyor. Yer kabuğundaki magma denilen erimiş kayaçların ve gazların yüzeye çıkabildiği bir açıklık ya da volkanik patlamalardan oluşan dağ anlamlarına geliyor. Volkanların nerelerde oluştuğunu anlamak için dünyanın iç yapısını bilmek gerekiyor. Yerkabuğu yapısal olarak bir yapboza benzetilebilir. Bu yapıyı ilk fark eden Alman bilim insanı Alfred Wegener'dı. Volkanlar her zaman olmasa da genellikle kıtasal plaka hareketleriyle yakından ilişkilidir. Levha tektoniği kuramına göre farklı büyüklüklerdeki litosferik levhalar astenosfer üzerinde yüzerek hareket eder. Buna göre volkanlar belirli konumlarda oluşur. Bunlardan ilki iki levhanın çarpıştığı ve bir okyanus levhasının diğer bir okyanus levhasının ya da kıtasal levhanın altına doğru dalarak yaklaştığı levha sınırlarıdır. Volkanların yaklaşık %90'ı yakınsak ve ıraksak plaka sınırlarında oluşur. Yakınsak sınırlarda yitim olarak bilinen bir süreçte bir kabuk tabakası diğerinin altına batar. Böylece manto içine taşınan su buharı ve karbondioksit gibi gaz halindeki maddeler manto tabakasındaki kayaçların tıpkı katı buzun yavaş yavaş sıvı hale geçmesi gibi ergimesine neden olur. Akışkanlığı düşük kayaç hamuru olan magma, çarpışan levhaların sınırları boyunca yüzeye çıkarak volkanları oluşturur. Volkanlar uzaklaşan levha sınırlarında da oluşabilir. Okyanusların içinden geçen sınırlar boyunca levhalar birbirlerine zıt yönde hareket ederek bir açıklık oluşturur. Bu açıklık astenosferden yükselen magma ile dolar. Bazı volkanların oluşumu ise levha sınırları ile ilişkili değildir. Bu tip volkanları mantonun derinliklerinde sıcaklığın aşırı derecede yükselmesiyle magma üreten sıcak nokta meydana getirir. Magmanın büyük kısmı yer kabuğunun derinliklerinde soğuyarak derinlik kayaçları denilen magmatik kayaçları oluşturur. Çok az bir kısmı yer kabuğundaki kırıklar boyunca hareket ederek yerin yüzeyine ulaşır ve volkanları meydana getirir.